Bursa'dayız. Kadına karşı şiddette yeni mücadele yöntemi olan panik butonuyla bugün Bursa'da pilot olarak uygulamaya başlıyor butonlar. Ayrıntıları Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'den alacağız. Panik butonunun nasıl kullanıldığını kendisinden öğreneceğiz. Efendim hemen butonla nasıl kullanılıyor onu öğrenelim sizden.
Evet, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Biliyorsunuz yasamızı çıkardık. Şimdi yasanın uygulama aşamasındayız. on ikinci maddesinde teknik takip maddesi vardı. Hep bize söylenen her vakanın başına bir polis mi koyacağız, bu işi nasıl takip edeceğiz şeklinde eleştiri vardı. Artık polise gerek yok, bu butonla e, polisin başında durmasına gerek olmadan sistemin e, takip edildiği, e, denetlendiği bir yeni sistem hayata geçiriyoruz. Çok basit, gördüğünüz gibi bu dikkat düğmesine basıyoruz. altı saniye içerisinde yüz elli beş hattına bağlanıyor. Ve e, eğer e, şiddet gören bir kadınımız, bir çocuk, aile bireyi, bir erkek de varsa bastığı zaman nerede olduğu zaten hemen yüz elli beşe kendi kodluyor. Yani coğrafi olarak da hangi adreste olduğu tespit ediliyor.
Yani bu sadece kadınlar için değil, tüm aile fertleri için de kullanılabilecek.
Tabii tabii biz zaten yasayı o şekilde çıkardık. Kadına yönelik şiddet daha fazla olduğu için sanki ona uygun bir tedbirmiş gibi ama çocukla da ilgili bir şiddet varsa, bir erkek de şiddet görüyorsa aynı şekilde bu sistem çalışacak. Düğmeye bastığımız zaman karşı taraf bizimle alakalı bütün bilgileri alacak ve hemen hızlı bir şekilde devreye girecek. Ee, bu sistem bu şekilde çalışıyor. Yer tespit ediliyor ve anda müdahale ediliyor. Hızlı bir şekilde en yakın kolluk kuvvetleri devreye giriyor ve e, kadınımızın yaşamı ile ilgili, sağlığı ile ilgili bir sorun varsa veya şiddet gören bireyle ilgili hızlı bir şekilde oraya ulaşıp müdahale etmesini kolaylaştıracak. Çünkü bizim burada en büyük sorunumuz zaman. Çok hızlı gelişen, çünkü şiddette eğer bir e, sonuçta bir can kaybı oluyorsa, bir yaralanma oluyorsa e, birkaç saniye bile çok önemli. E, hızlı bir şekilde bu işi takip edecek kişilerin e, kolluk kuvvetinin oraya gelmesi ve müdahale etmesini kolaylaştıran bir sistem bu.
Peki efendim, bugün Bursa'da pilot olarak uygulamaya başlıyor. Kaç tane dağıtılacak bugün?
Şimdi biz şu anda yüz elli tane e, dağıtıyoruz iki ile. Ama buradaki sayı önemli değil. Mesele sistemin çalışmasını görmek. İstediğimiz sayıda biz bundan yaparız. Bu mesele pilot çalışmada bu sistemin artılarını eksilerini test etmek. Emniyet Genel Müdürlüğümüzde A V E A Genel Müdürlüğü ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı Genel Müdürlüğü sistemin çalışmasını inceleyip kendine göre yapılması gereken başka bir takviye varsa onu yapacak bir çalışmadır. İstenen kadar sayıda çok çoğaltılabilir bu.
Belirlediğiniz bir sayı var mı Türkiye geneli için dağıtılacak?
Şimdi zaten Aile Mahkemesi hakimlerimizle bir araya geldik. Şimdi bundan sonra Evden uzaklaştırma alırken e, aile mahkemesi hakimimiz bu sistemi devreye koyacak. Bizim şiddet izleme merkezi dediğimiz, biraz sonra gidip yerinde yürüyeceğimiz KOZA dediğimiz sistemde de e, orada işin bütün muhatapları e, yerinde olacak. Kadına nasıl kullanılacağı anlatılacak. Buna müdahale edeceklerin nasıl müdahale edildiği eğitimi verilmiş olacak ve hızlı bir şekilde sağlıktan e, anında o bireye ait neye ihtiyacı varsa destek vereceği bir sistemi hayata geçirmiş olacağız.
Yani bu e, butonlar şiddet izleme merkezlerine gelen kadınlara mı verilecek, orada mı verilecek?
Aile mahkemesi hakimleri mahkeme kararıyla veriyor. Şiddet izleme, evet, şiddet izleme merkezine de bu süreç tek tek takip ediliyor.
Mahkeme kararı gerek.
Her vaka tek tek takip ediliyor. Yani çok basit bir sistem. Yerinde gidip size anlattığımız zaman sizin de kafanızdaki soru işaretlerini çok cevap bulacağınız bir sistem.
Bugün ilk olarak e, butonun e, bu, burada bir tanıtım yapıldı. Ardından da ŞÖNİM, yani şiddet izleme ve önleme merkezlerinin açılışı yapılacak. Çok kısa da olarak e, ŞÖNİM'lerin ne işe yaradığını bize anlatın.
Şimdi şöyle, e, burası tek kapı sistemi. yedi gün yirmi dört saat çalışıyor ve şiddetle mücadele eden bir bireyin ihtiyacı olan, kime ihtiyacı varsa, kolluk kuvveti ise kolluk kuvvetinin ayağına gitmesi de gerek yok. Orada onun temsilcisi olacak. Sağlıkta eğer hastaneye gitmesi gerekiyorsa orada onun temsilcisi olacak. Barodan temsilcisi olacak, üniversiteden temsilci olacak. Yani o bu işin çözüm makamındaki her bir birimin başı ve bu işin eğitimi yapmış olan elemanlar orada olup her bir vakayı hızlı bir şekilde yönetecek, istatistiğin içine alacak, takip edecek ve sonuçlandıracak bir mekanizma. Böylece şu anda yaşadığımız kurumlar arasındaki uyumsuzluğu veya e, şeyden e, me, mesaiden dolayı e, kaynaklanan sorunları, mesafeden dolayı kaynaklanan sorunları bu merkezde birleştiriyoruz. Sistemi kendi içinde kurumlara entegre ediyoruz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün uygulanmaya başlanan panik butonunun ayrıntılarını Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'den aldık. Sözü, te- sözü tekrardan İstanbul'a bırakalım.